12 Haziran'da ustalık dönemlerinin başlayacağını söyleyen Başbakan Recep Tayyip Erdogan, Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi. Başbakan Kılıçdaroğlu'na sen daha çırak bile olamadın, olamayacaksın da diye seslendi.
Sen daha çırak bile olamadın. Olamayacaksın da.
Başbakan Recep Tayyip Erdogan İstanbul Sinan Erdem Spor Salonu'nda Sinoplularla bir araya geldi.
2010'un büyümesini toplamda aldığımız zaman 8,9 büyüme ile herkesi şaşırttık. Şu anda Avrupa'da en hızlı büyüyen ülke Türkiye oldu. Dünyada üçüncü en hızlı büyüyen ülke Türkiye oldu. Bizim IMF'ye olan borcumuz neydi? 23,5 milyar dolardı. 23,5 milyar dolar. IMF ile ilişkimizi keselim diyenler bunu diye diye gittiler IMF'ten 30 milyar dolar borç aldılar. Kim? DSP, MHP, ANAP. Ve bize 23,5 milyar dolar borç bıraktılar. Biz ödedik, ödedik, ödedik. Şimdi neredeyiz biliyor musunuz? 5,2 milyar dolar. Onlar borçlandı, biz ödedik. Onlar kirletti, biz temizliyoruz.
2007'de kalfalık dönemini geçirdiklerini belirten Başbakan Erdogan, 12 Haziran'dan sonra ustalık döneminin başlayacağını söyledi.
Yalan bu. Bunlar milliyetçiyiz diyorlar değil mi? 12 Haziran'dan sonra ne başlıyor? Ustalık dönemi başlıyor. Sayın Kılıçdaroğlu bu ifademden çok hoşlanmış olacak ki sevsinler senin ustalık dönemini diyor. Hamdolsun sevenler burada. Sevenler burada. Kılıçdaroğlu, onu sen düşün. Sen daha çırak bile olamadın. Olamayacaksın da. Sana bu ülkede Sosyal Sigortalar Kurumu'nu teslim ettiler. Genel müdür yaptılar seni. 7 yıl, 8 yıl devraldığı SSK zararda değildi. Sen aldın 8 yıl arka arkaya hep zarar ettin, batırdın kurumu.
Batırdın. Ya sen bir genel müdürlüğü yürütemeyen, güdemeyen kişisin, tescillisin. Türkiye'yi mi yöneteceksin? Zaten benim milletim sana Türkiye'yi vermez. Üçüncü köprü yapmayın, depremde çöker derse şaşmayın. Çöker derse şaşmayın. Çünkü bunlar diyorum ya, bu tür şeylere asla yaklaşmazlar. Ama daha sonra da onun üzerinden tıpış tıpış araçlarıyla giderler. Hedef bitmedi. İnşallah 2023'te kişi başına milli geliri nereye yükselteceğiz? 25 bin dolara. İhracatımızı nereye yükselteceğiz? 500 milyar dolara. Sevgili kardeşlerim, ihracatımız hamdolsun gayet iyi gidiyor. Ve milli gelirimiz ne olacak biliyor musunuz? 2 trilyon dolar olacak.